Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, İMessage'i kapatmamız. İMessage mi ne boksa bakın dilim dönmüyor <laughs> diyemiyorum. Onu kapatmanız gerekiyor. Onu neden kapatmanız gerekiyor? Onu açıklayayım. Ee, Deep Web'de bazı bilgiler sızdırıldı. Yani artık iPhone'larınızın e, şeylerini yapabiliyorlar. Yani iMessage'i açık olan kişilerin, nasıl diyeyim size, Deep Web'de ifşalamışlar arkadaşlar. Telefonlarınızı ele geçiriyorlar. Telefonlarınızdaki bilgilere erişebiliyorlar. Yani bildiğiniz artık iPhone'unuz hacklenmiş. Yani iPhone'unuz hacklendiği için arkadaşlar orada sizin bilgilerinizi iki milyon dolara veya e, daha az tutar miktarlara falan parayla satış yapıyorlar. Sizin kimlik bilgilerinize varana kadar, kart şifrelerinize varana kadar bütün bilgileriniz yabancı kişilere ulaşıyor. Üçüncü şahıs kişilere ulaşıyor. Bunun önüne geçmek için de arkadaşlar iMessage'i kapatmanız gerekiyor. Nasıl kapatılır bilmiyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Telefonunuza açtıktan sonra bakın, telefonunuzu açtınız değil mi? Ayarlara tıklamanız yeterli. Ayarlara tıklıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz güzel kardeşim. Burada mesajlar var, bak gördün mü mesajlar. Mesajlara tıklıyorsun. Burada İMessage var. Bak gördüğün gibi açık. Basıyorsun. Kapattın. Bu kadar. Bu kadar ya. <laughs> Başka bir şey yok. Yani ekstra başka yapacağınız hiçbir durum yok arkadaşlar. İMessage'i mutlaka kapatıyorsunuz. İMessage nedir? İMessage e, arkadaşlar e, mesajlara girdiğiniz zaman burada mesajlarda S M S'inizden gitmeden tamamen internetinizden gidiyor mesaj. Yani senin Wi-Fi'nin açıksa veya mobil verin açıksa ondan mesaj gönderiyor. S M S'in bitmiyor. iPhone'dan iPhone'dan iPhone oluyor sadece. İMessage özelliği buna deniyor. Ve bu İMessage şu anda hacklendi arkadaşlar. Apple'ın yeni bir güncellemesi gelene kadar da açmıyorsunuz. Apple kendisi zaten sizlere açabilirsiniz artık dediği zaman açabilirsiniz. Şu an için hiç kimse ama hiç kimse açmasın. Tehlikeli. Herkes kapatsın. Herkese kapatmasını öneriyorum. Ve bu yurt dışı yurt içi telefonu fark etmiyor arkadaşlar. Tüm iPhone cihazlarda geçerli. Bilginiz olsun. iMessage'i derhal kapatın. Kapatmayanlarınız varsa kapatın. Sizin de Deep Web'de bilgileriniz ulaşılabilir. Bir Deep Web'e de bilgileriniz düşebilir. Ve sizin bilgilerinizle her türlü pislikleri yapabilirler. Zaten biliyorsunuz ki Mernis olayları patladı bunlar bundan önce, yıllar önce. Ee, insanların kimlik bilgileri, hepimizin kimlik bilgileri, telefon numaramız, aile bilgilerimiz, şunumuz, bunumuz, kimlik seri no'ya kadar her bütün bilgilerimiz ifşalandı, dağıtıldı. Ve bunun da önüne geçmek için de iMessage'i mutlaka kapatın, telefonunuza zarar gelmesin. Bu arada da yurt dışı telefonlarıyla alakalı fiyat soruyorsunuz bana. Fiyatı ne kadar, işte sen on beş Pro Max'i ne kadar aldın? Arkadaşlar iPhone on beş Pro Max'i ben otuz altı bin T L'ye aldım. iki yüz elli altılık ve e, çift fiziki hat, çift fiziki hatlar da piyasada çok zor bulunan telefonlar. Biliyorsunuz ki çift fizikilerde eSIM derdiniz yok. Çok zor bulunuyor. Yani her piyasada herkes satmıyor. O yüzden çift fiziki hatlar almanızı öneririm yurt dışı telefonunda. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bu videolarla alakalı video istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. İzlenmelerimiz düştü. Canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın.
That's okay, I got some season. Ha, ha, work hard for that main course.